Burası biraz önce aşağıda gösterdiğimiz kilisenin çatısı. Şu an çatıdayız.
Yok mu ya?
Çatıdan Estergon şehrini dolaşıyoruz kameramızla.
Allah Allah. Şehir efsanesi mi yani?
Evet, hemen karşıda Tuna Nehri'ni görüyoruz. Tuna Nehri'ne Macarlar Duna ismini vermişler.
Evet.
Ve Tuna Nehri'nin ya yeşil ya mavi aktığını söylerler. Ama biz henüz gri görüyoruz. Renk konusunda. Evet. Ekibimiz yürüyor. Buraya çıkmak için
Kişi başına 5-4 TL para verdik.
evet para verdik.
Benim dışında hepsi yoruldu.
Ve
Ben hiç yorulmadım.
Mustafa Hocam dedi ki falan <laughs> kendi paramızla rezil oluyoruz dedi. Tuna Nehri taşımacılıkta kullanılan bir nehir. Buradan Budapeşte'ye nehir yolculuğu yapmak mümkün. Ancak bir gün öncesinden rezervasyon yaptırmak gerekiyormuş. Biz bunu bilmediğimiz için bugün trenle geldik. Tren yolculuğumuz esnasında da 60 kilometreyi 1 saat 50 dakika gibi <laughs> kısa bir sürede aldık.
1 saat 50 dakika.
Yani
Yaklaşık 20 dakika rotar yaptık ama güzel bir tarafı var. Macarlar köylere demir yolunu götürmüşler. Köyler şehir gibi. Köyler oldukça güzel, temiz, ortamları yaşanabilecek bir ortam. Onun için tren her ortamda duruyor. Bu kadar çok kilise olmasına rağmen Hristiyanlık kendini burada, bu bölgede çok çok da
Yani Türkiye'de çok cami vardı, çok sanki çok mu yaygın?
yaygın değil. Evet. İsmail Hocam'ın dediği gibi caminin çokluğu Müslümanın çokluğunun göstergesi olmadığı gibi bu kiliselerin de çokluğu Hristiyanların çokluğunu göstergesi değil.
Göster.
Şu an çoğu müze olarak veya opera dinletisinde kullanılıyor.
Sanat Müzesi.
Sanat müzesi, evet.
Yüzerek gidemez miyiz? Olsun, akıntıya akıntıya katılırsa Karadeniz'den çıkarız.
Evet, Budapeşte'nin belki gördüğümüz en güzel yapıtı, yeri Estergon Kalesi. Estergon Kalesi'nden de gördüğümüz gibi bu içerisinde bulunduğumuz, kubbesinde yürüdüğümüz kilise. Böylelikle panoramik görüntümüzü bitirmiş oluyoruz aynı noktaya gelerek. Bay bay deyin.
Bay bay.